Bir memleket düşünün, sabaha ilk merhaba diyen. Bir de o memlekette bir ovaya dağılmış sessiz ama rengarenk bir şehir. Her ırka kucak açmış, Kürdü ile, Türkü ile, Zazası, Arabı ile, düğünler, akrabalıklar kurmuş. Her kültürü pekiştirmiş kendi töresiyle. Türküler yakılmış, ağıtlar yakılmış. Adına Muş demişler. Üç harf tek kelimeden oluştuğuna bakmayın. Açılımını dile getirmeye ömürler sığdırılır. Yüzyıllardır dillere pelesenk olmuş bir tarih barındırır. Kimsenin gölgesinde kalmayıp kendi ışığıyla gölgede bırakandır Muş. Demişler ki ne gezecek yerdir ne de yaşayacak. Siz gelin bir de benden dinleyin Muş'u. Bakalım kaç kişiye kucak açacak. Bakmayın rakımın yüksek olduğuna. Aşılan dağlardan sonra lalelerle karşılayan bir ova durur karşınızda. Söyleyin şimdi, kaç şehir misafiri böyle karşılar kapıda? Yeşil ile kırmızının ahengi kamaştırır gözleri. Etrafındaki dağların dumanı korkutmasın gözünüzü. Gelinlik kız gibidir. Gördükçe göresiniz gelir. Beyazı da yeşil kadar yakışır. Yazın nişanlıdır, yeşiller kırmızılara bezenir. Kışın gelindir, bembeyaz gelinliği ile arzı endama eğilir. Tertemizdir havası, sıcacıktır yuvası. Yeryüzündeki cennettir, uzar gider Muş ovası. Yolun yorgunluğunu unutturur sıcak yürekli insanları. Daha ilk dakikada çalmaya başlar perverliğin zamanlı, zamansız çanları. İzzet ikram görürsen ne kork ne şaşır. Şivemizden bellidir, bakışımızdan da beridir kanımızın sıcaklığı. Hele kurban sen hoş gelmişsen. Buyur bir kulli çayımızı içesen. Topla kopun arasında kaldım. Bakma öyle şaşkın şaşkın. Hasat vaktidir, behemd düşmüşem. Yüzün gülmeye başladı ise, yorgunluğun geçtiyse, misafir olursun hanemize. Aranır evin annesi. Hele bak ne derim, misafir var akşama. Bir Muş köftesi, bir de çortı yapasın. Kusur istemem ha, ne eksik varsa alasın.
Hele kardeş sen de bakma öyle. Bilirim, dehre burunlu bir adam bizot gibi görünür. Dört bir yana kıjıldır dersin. Yoksam sen benden korkursan. Ne dediğimi de anlamıyorsun, onu da bilirim. Dert etme, zamanla anlayacaksan. Bir bakmışsan sen de Muşlu olmuşsan. Uzaktan bakanlar mutluluğun unutulduğu şehir dermiş. Mutluluğun bu şehirde unutulmuş olma ihtimali kimsenin aklına gelmemiş. Seyir tepesinden, kaleden, Murat'tan akan su ile kırmızıya boyanan laleden, tebessüm sebebidir ezanla taçlanan minareden. Bir dost sesi gelir uzaktan, omuzunda bir el. Necesen kurban, ne yapıyorsun? İşi gücü bitirdik, özüme gezirem. Belli ki sen de özüne ele gidirsin. Koçek taşı olmuş o mutluluk dediğin, Muş'a çivi çakmış. Duyma söylenenleri, çort çort konuşurlar. Sen onlara ne bakırsın? Varto'dan bu yana, Bulanık'tan o yana. Binlerce gadana yiğit kanıdır, Malazgirt'te efsane. Alparslan'ın açtığı kapıdır, Fatihlerin, Süleymanların müjdecisidir. Destursuz basma bu topraklara, dilini lal keser, yüreğini kurutur. Hasköy adı gibi hastır, unuttuğumu sanma, dimağın seni yanıltır. Mercimek Kale'nin hem anası hem babasıdır. Lehçesi kaba olsa da insanı delikanlılığın adamıdır. Korkut Ova'nın gerdanıdır. Aşının, sofrasının bitmez bölümü. Gölete şehitliğe gitmeden de olmaz bu yolun dönümü. Sungumuş'un yavrusudur. Yol geçen hanı derler ya, ona uğramadan geçmek bırakmaz bu yolda tek fayda. Üç vilayetin valisidir Varto. Bin yıllık mezheplerin, dinlerin ve kardeşliğin sembolüdür. Şarktır, şendir. Yeri gelir, gerim gerim gerilendir. Dışı sade, kendi içinde muazzam bir gezegendir.
Kurtik dile gelir, sayısız sevdaya şahittir. Karasu dilsiz deryasıdır bu memleketin. Bıraktığı acılar, aldığı canlar onu susturur. Bilican'a doğru güler yüzler, Haçlı gölü, adalar. Gök mavisi değil gördüğünüz, yeryüzünün cennet suretindeki hali. Sübhan ile gönüllerde yaşar, Heci ile Siyabend'in emsalleri. Sevdası hastır, yüreği mangal. Her düştüğünde küllerinden doğar. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Adı kısa, coğrafyası çok hoştur. Havası sert, insanı mert. Muşlu olmak olmaz kimseye dert. Gülü çemen eylersen, közde çayı yaparsan. Kapıya gözün dikip gelecek misafiri beklersen. Hele bir de düğünlerde yarım goranıyla çepki öğrenmişsen, işte o gün anlarsın. Sen de artık bir Muşlusen. Aramıza hoş gelmişsin.